Tek yumruk yapılınca ne güzel. Gökkuşağının rengi bir mi? Yan yana dizilince ne güzel. Şu sazımın teli bir mi? Bir türküde çalınınca ne güzel. Derelerin yolu bir mi? Irmak olup çağlayınca ne güzel. Çiçeklerin özü bir mi? Arı onu bal yapınca ne güzel. Yiyeceklerin türü bir mi? Bir çorbada kaynayınca ne güzel. Bir olmayalım, birlik olalım. Kol kola yürüyünce ne güzel. Farkımıza saygı duyalım. Sen de beni düşününce ne güzel. Tenler farklı, diller farklı. Umutlar bir, gönüller bir. Kaldırıp engelleri aradan birbirimize sarılınca ne güzel.